Hadi bakalım. Öfke odasını kapatıldım. Eray. Eray bir Ay. video durdu. İzlemişim ya. ha. Ha, bu Çakal Kepo yeni bir tane video varmış. İzlemedim acil at. Acil. Attım özelinde. Bakayım. Sen kimsin lan? Emre bitsin diyor. Sen kimsin? Lan? Ha. Sen kimsin uçan yara. ha uçan yarak? Aa dur yenisi gelmiş. Ya! amına koyacağım senin oğlum. Sakalı <laughs> kırlangıç yapmazsan ben kefo değilim. Bunu amına koyacağım. <laughs> Onun götünden kan alacağım. Çakal! Oğlum biraz daha kaldı. Görüme patladım ananı sıçtüm. Devam. Artık canımıza da kast etmeye başladım. Öyle boğulma. Ne böyle. Bu bir bulmak lazım ya. Lan. Bir dakika 10 saniyede başladık amına koyayım. Bir şey oldu. Dur. Bu adam akıllanmıyor Buracano. Evi de mahvetti bir lambayı düşürüyorsun Oğlum bu çıktı lan. Sandalyeyi yumruk atıyor. Var, ama. Duvarı boyuyor yeter lan. Artık canımıza da kastet Arkadaşlar size bir olay anlatabilir miyim izniniz varsa? Ee, evet, evet. Beni geçen Instagram'dan Caner takip etti tamam mı? Ben de geri döndüm. Caner bana ya görmedim mesajları vardı uyku düzenim bozuk olduğu için. Hey yazıyor. Ondan sonrasında benim telefon numaramı istedi. Sonra ben mesajı görmemişim. Gitmiş tamam mı? Sonrasında bir daha hey yazmış. Mesajımız da görülmüyor galiba filan yazmış. Trip atmış bana. Sonra hey telefon numaranı ver tanışalım yazmış bana. <laughs> Caner beni mi sıkmaya çalışıyor? Olabilir kanka. Kanka sanırım sana yol yapıyor. Konumunuzu öğrenmek istiyorum. Neyse dur bakalım hadi. Sıkmaya <laughs> <laughs> <Başak gülüyor> başladım. boğulma. böyle boğulacağım. Buna bir açar mı lazım ya? Lan oğlum çocukları darp ediyor. Oo. Yakışmadı. küşmedi. Ha kızım ha babam içim abi. Bugün yine sinirleniyor kızlar. Son zamanlarda fazlasıyla sinirli ve öfkeliyim. Ekip de bunu fark ederek beni öfke odası adında bir yere kapatmaya geldi bugün. Korki bunda. Gel oğlum. Öğleden sonra. Oğlum aga kız. Lan bıraçam be. Amına koyayım bizim kitlen olmuş ya. Mert'ten kaymış. Ya Mert'ten kaymış derken yanlış anlaşılmasın o da ya. Yani. Bir de çocukla kahve ofi çektim işte orada. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? İyi eyvallah hoş geldiniz. Çok iyisiniz. İçeriye girmeden önce bir sözleşmemiz var. Onu imzalaman gerekiyor. Tabii ki. <laughs> sözleşme imzalama görüntüleri. Üstüme şirket açıldı şu an 22 daha. Eee mali ya Abi merhaba Mertcan ben. Mekan ürün tanıtıyor. Ben de Mertcan. Oo nasıl ne olacak abi bu iş? <gülüyor> Biz <gülüyor> duyduk böyle bir oluşum yapmışsınız. İnsanlar hep burada öfkesini boşaltıyor. Hayatı daha güzel bir hale alıyor. Sinir stres atıyor. Trafikte kavga yok. Evde kavga yok. Geliyorsunuz babam buraya. istediğinizi parçalıyorsunuz. Rahatlayıp çıkıyorsunuz. Ben bir tek böyle birkaç tane TikTok videosu görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ekip de burayı keşfedip sizle konuşmuş. Bugün müthiş şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Yani bir sürü şeyimiz var. Ben bu arada abi biraz terör istiyorum. Bana bir ayar çekti. Bu Türkiye'de ilk bir şey değil mi? Daha önce yok. yok. Yurt dışında var mı? Var. Yurt dışında var. Koruyucu tulumlarımız var. Kırılan camlar batmasın diye. İçeride bayağı her şey olabilir. diyor. Evet. Tabii. İnsan uzun şeyi at. Tulum Oğlum ne kadar lan bu amına koyayım? Cam mam falan kırıyor diyorlar. Kaç paradır mesela bir stres atmak? Ne kadardır evet. mesela? Var mı giden aranızda? Bir bir Bin kanun. mi? Bin diyorlar lan. Yüzden var. Adamlar düşünmüyor. bizi. Biliyoruz onu. Bu ayakkabıların da nasıl? Normalde ben arkadaşlar terlikle gelmiştim. Şu sedon terliklerle. Ama kesilir diye içeride bayağı mahşeri dönmüş. <laughs> Hiç normal değilmiş içerisi. O yüzden sedonun mantar soteli ayakkabıları şey. <laughs> tamam. şimdi yeni nah. al. Hamza o ne lan? Metallica <laughs> ne alaka? Ne alaka? <laughs> ne abi? Çıkalım da. Lan ne oluyor? Size ne oluyor o ayakkabı? Ne? Nereye dönsen bir şey görüyorsun. Çekmişsin stilleri. Kendinize bakıyor. Sabit bulamıyorsun ya. Bu da Zaten. Çulunu giyerken stresi attım. Kulağa oh, ya iyi oldum ha. Galatasaraylı mı oldum şimdi ben yani. Bu yeşil ama bursa bursa. Her <gülüyor> takımdan var bir metre sporum yok. <laughs> kadar önlem alınıyorsa içeride başıma bir şey gelebilir o zaman. Bu önlemlerden sonra hiçbir şey gelmedi. O da arkadaşlar hiç, hiç görmedim özel hazırlandı. gelir gelmez ilk kez gireceğim. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Çok merak ediyorum neler var. Normalde şimdi. çekiç kullanmıyoruz ama Mertcan Özel çekişle getirdik. Eyvallah abim. Bununla şimdi içeri girip daha mı nereye istersem hasar verip bulabilirim değil mi? Çekiş bir de hayda. Onu da alayım abi. Kırma! Tamam şu an hazır mıyım abi evet, içeriye girebilmek için? Kamerada benimle beraber. İçeriye başka kimse giremeyecek mi? Hayır. Arada bir gelirsiniz. Camlar kıldıktan kırıldıktan sonra olur. Camlar kırıldıktan evet. sonra. Birinin gözüne gelebilir. Gözlük taksak. Güneş gözlü olmaz mı? İmzalarsanız siz de olur. Daha tamam, üstün git imzalarsanız. Şu an bana hiçbir şey olamaz rahatım. Evet, evet. sana hiçbir şey olmaz. Olur. Çok heyecanlıyım. Bir an önce girmek istiyorum. Hadi hazırlanın girelim. Tamam ben hazırım işte. Hazırlansan kardeşim ne bakıyorsun şu <laughs> adam? Tüm ekip güvenlik önlemlerimizi aldık. Şimdi odaya gireceğiz rahatlayacağız. Hazır mıyız hocam her şey için? Evet hazır. Geçelim. Ayy. Buradaki her şeyi mi Ben burada rahatlamam mesela. Yani benim emirim emiri memiri dövmem lazım rahatlamak için mesela. Ya da ben yani ben bir, bir gün sonra Ya da mesela kafeyi mafe anladın mı? <gülüyor> evet, <gülüyor> evet, sözleşme <laughs> imzalayalım mı kanka aramızda birbirimizi dövelim amına koyayım rahat. Harbi lan. Evet, Onu da birbirimizi döveriz şey amına koyayım ya. Özellikle Böyle döveceğim, döveceğim yıkırır, ama. Can bu da yıkar ama yıkarlar. <laughs> Konseptimiz bu zaten. Masayı da. Masayı kırabilirsen ödülüm var sana. Ne ödülü? 5 bin Çok iyi, gayet iyi, gayet iyi. Sen çek işte. Fark etmez kanka. Şuradan koy. Tutturamadım bile. Neyse hocam ben onu çözeceğim. Bunu kırmıyoruz, bir de şu siyahı kırmıyoruz. Geri her şeyi kırabiliriz. Bu siyahla bunu kırmıyoruz. Evet. Metali kırarsak 5 bin lira Her şeyi kırabiliriz. Çok iyi hissediyorum şu an ya. Doyumsuz hissettim. Haftada bir ben buradayım Hadi. hadi. Fener attı Gol mü oldu? Kim attı amına koyayım? Ne oldu? Edince kattı. Onu ne sikeyim? He. Pozisyonu da yarattı. Tövbe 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 tövbe. Hadi bakalım devam. Güzel. İyi Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe yener zaten. İyi ki e, maçı izlememişiz zaman okun. Direkt özetini izleriz. Let's go. Evet, oğlum, oğlum yeter lan. <laughs> lan, lan. Yazıcı var, monitör var, Çay damlı kar küresi var. İlk neden başladın İyi onlara yazar mısın? Dur bütün ikinle. <laughs> oh! Beni sinirlendirin oğlum bana, bir şey söyleyin bana. An <laughs> ne? Anlamadım. Bütün videoların bot gibi. Bir daha değil. <laughs> ne alakası var? Şu yagı ya var. Bu hareketleri yapmayacaksınız. Asla bunları evde denemeyin. Sizin evi de ne alakası var? Magandalık mı? Magandalık yapmayın. Gelin böyle kontrollü bir ortam. <laughs> Sağ dersi kardeşim. Hep, hep, hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Ciao. Tam da yapın yapıyorsan. Bakın bizim tüm önlemlerimiz var. <laughs> Ketala meydanda <'ın> ya. <laughs> Mertcan Bağ'a laf eden Ketala'nın azin sonu. Oğlum beni dövecem. Hallettim Raşkan'ı. Hep evet, beraber çöp. <laughs> vur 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 <laughs> Yoruldum ya. Arkadaşlar bu kadar şeyi kırdık masrafını bir yerden çıkarmamız gerekiyor. Bugün sizlere bilim bahsedeceğim. Binoma para kazanmak. Tabi. Tabi ya. Güzel güzel. İyi para. İyi para. Alıyon mu amına kodum be? biraz daha zaten sinir atayım, değil mi? <laughs> Oğlum sessiz. Niye ben öğretmen gibi konuşuyorum? Şu an kendim yaratıcım oldu. <laughs> <laughs> hani böyle sınırsız bir dünyada hissediyorum ha? Oh! Her şey yapmıyor. Onu öldü beze. Her yere böyle sopa sallayabilmek. Her zaman yapamadığımız bir şey. Biraz da tedavi oluyor Bak arkadaşlar. Kafayı gözü dağıtıyor. Çok şımardım. Her şey atlayasım var. Şu şekilde bir klavyemiz var. Görüyor musun? Fıstık gibi. Hamza bir baksana lan klavye. Bak ne yazıyor. Bekle. Tamam. Bu dünyadaki tek konsendi. Hayır yani. yani. <laughs> tamam. Holland yazacağım tamam, belki. Devam et, devam et. Amit devam et. yazacağım belki. Nasıl? Tamam. <laughs> şey <geldi. gülüyor> tamam. Nasıl? bir Nasıl? eve Nasıl? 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 Kanka onu nasıl kaçırdın amına koyayım ya? Nasıl bir kral ya? Eyvallah adamım da. Gönlümden. Gönlümden. Duyulmadı. mı? <laughs> Daha sağ boşum <ol>, ya. <laughs> Sen yoruldun ha? Aa çok az gazla geldi. Ay kervan bileyim. Değil Çekicim yok, sopam yok, elimiz yok, elimiz yok. Elinize vereyim o zaman. Ama, ah. geç şu bebeyi oynayacağız. Kumanda yatıyorsun bana doğru gelmesin. Yere doğru bak. Bu. Bu pilav yediği yarısı nerede? Aaa! Aa. Böyle miymiş lan? Bir mühendislik abikasıymış halbuki. Kralım buna. Oje mi? Gel bir Şuraya. tane sür bir tırnağına. Hayır. Özcücetine poyslanın dedi. Hayır. 5 poysu da ipi sür. Bana ver Bana, bana, bana. Bir tırnağına. Bir tane. Beni mi kırıyorsun lan? Siz arkada yazıyor görmediniz ha. ha şimdi fark ettim. kırık parçalara yok Ne olacak sonuçta yani? Osmanlı padişahları da sürüyor. Hangi padişah sürüyor? Küpede takıyor. Hamza harbi nonni monni olmuş ha. metalika falan almış böyle Ondan Metallica sonra buradan mi? şey... Ya, demek ama abi. Yok böyle Metallica şey yapıp hoca moja sürüyorlar ya böyle kanka. Biliyorsun değil mi onu sen? Nonni Hamza. hamza olmuş. Gotik gotik. Saçlar boyanmış. Düzgün Düzgünsün kanka bak şuna. Ooo oh, bir de istiyorsun <laughs> ya. Tabi abi düzgün düzgünsün. Oy. Oğlum, kanka düzgün. Sür. Bu ne lan gay gen. bak gene sinirlendim bak, kanka. Gene işte. sinirlendim. <laughs> ne lan o şey? Oh. O şey. Bunu mu sıkıyorsunuz lan tırnağı? Baba tabak mı yapma baba? <laughs> Kanka çok sinirliyim. Oo işlemci. Lazım ola. Bunlar da altın çıkadı. Ben de bakıyorum. Ampule bak. Ampul ne ya? Yani? Ampul mu ampul? Ne mesajı veriyor? Lan bir müzik ya. Bak, ya! ya! Mi kalalım? Böyle mi kadılır? Böyle kadılır bu kadar yeter. Benim sinirim, stresim geçti. Nasıl geçti abi? Videoda bu kadar olsun. Sonuçta biz yalan yapmıyoruz. Şu an sinirli değilim. Nasıl yani? Burada bulunmama gerek yok. Oturun televizyon falan izleyelim artık. Kanka biraz daha kalk. Bir şey atar. Dip odasına bodasına döndü. Ne izliyoruz abi bugün? Buralara geldiğim her kere Hop oh, buradan açacaksın oğlum. Bilmiyoruz oğlum. Abi çok zengin olursak böyle olurlar. Bir şey sinirlerinizi kırıp yenisini alın. Ben hiçbir şey israf etmem. Afrika'ya yolla. Ne bulursan. Onu da aldım ben bunların altın çıkardım. O ne ya? Tam sakinleşmiştim. Bu ne canım? Sakın bir şey Bu Bu ne? <laughs> telefonu, bak, telefonu... De... Bir, şey Bu Bu ne ne bir şey yapma. Bu ne? Telefonu kapat. Telefonu Şimdi de. Telefonu bir şey yapma. Bu ne oğlum? Bu ne kanka? Kimsin sen? Firavun'u mu? Kılıf yaptım. Yapma. Bunu bir daha gözüm görmüş. Bir de para verdi. Oo, suratını attırdı. Uf, ne güzel patladı. Bu adam benim bana böyle zarar veriyor ya. Ben, ben sana zarar vermem. O kılıfı takamaz. Ben seni hala düşünüyorum. Bak sana ne yaptırdım. Aga ya, yapma, ya. yapma ya. Oğlum Malzanasını yapma ya. Oğlum geçen Ebo bana dedi ki kanka dedi senin telefonun dedi sana kılıf yaptıracağım dedi. Acaba Ebo bu işe mi girdi amına koyayım? Size öyle bir şey sordu mu Emir? Hayır. Bana gelmedi. Yok. Ebo galiba bu işlere girdi ha ben anlamadım. Ego yapıyo bunlara ya. Çok kötü oldum ya Çok kötü oldum ya Kalk yok o Slow yap bundan Bak o işte bak o çok güzel kırılır bak o Biraz benli ol Tamam Hazır mıyım? Orta ah, vur öyle haydi <laughs> Hazırız <gülüyor> Oh Kırdı oh, da Tamam Ulağım kesildi Bura atlattı bak geldi Ben bunu açacaktım Tamam Serdar iyi misin? Serdar bir gel buraya. Bu arada arkadaşlar son videoda görmüşsünüz. Atletli ucube yazanlar olmuş yorumlara. <laughs> Serdar senelerini YouTube'a vermiş. Bir genç kardeşimiz oyun konsolda. <laughs> genç <laughs> Aa. Aa o, o mu? Hayır. Hayır. <laughs> Artık kahve istemiyorum bu ekipten. İstemiyorum. Amına koyayım tanımadım. dur beyler bir saniye dur bir şey kırmayın sağ gözümde bir şey var ne oldu oje ya da başka bir şey yırdı. kırmızı olmuş kanka gözlüğü yüzünü kek oğlum görmüyor o gözlüğü şey Aynen. var mı segment ya da peçete kan görmüyor Son sıkıntı yok <gülüyor> <gülüyor> <O> aşık <laughs> beysel de mi odada takıldı acaba <gülüyor> <gülüyor> ne kırayım ben siz seçin bir tane olsan <laughs> tam da yerinde ben, da açar. Da <gülüyor> <tutturamıyorum>. <gülüyor> ben önümü göremiyorum ya Çekişi bize bırakacak <gülüyor> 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 işte O isteyen. Olca, şu kasayı kar. Tamam. Dur onu ver. ver Çağlar oh. Araba bu ne kurşun geçirmez cam mı bu ya? Aradan Arabam buna olur? Elin kesilir elin. Allah 32 yaşında akla bakalım. Eee! Camlar <Sülüyor> Oğlum o monitörü ne amına koyayım harbi? Camlar <Sülüyor> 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 Bunu alın da altın Oo. Bunu biliyor muydunuz? Roman kanka bu. Monitörlerin içinde alüminyum folyo bulunur. Niye? Fotoğrafınızı çektim. Sen bugüne kadar <laughs> şey sanıyordun değil mi? İçinde gerçek bir insanla koydun. <laughs> Anakart yemiş. Anakart değişecek. Abi kurtaramaz mıyız ya hiç? Format değineceğiz. Anladım. Anneme şunu da Tamam söylemeyeceğim, söylemeyeceğim mi daha? Söylemeyeceğim. Ağzım olur mu bir ne? Aa çekiş var. Çekiş. Ulan ee, organ ışıtmak. Ana karttan mana karttan altın altın çıkar diyordu ya. Acaba bunlarda ne? böyle bir sistem var mı ya? Aslında buraya gideceksin altın çıkartacağım baba. Onlar alsın. Çok oğlum. Değil mi? Ama yani çıkan altın kaç miligram ya da gram çok aşırı. Oğlum 10 bir şey var. Gram. Daha iyisi var. Aşağı! Golf oluyor TikTok'ta çiçek kırılacak mı? Kıvılmıyor güzel. Oy tatlıya bak. Yazıcımız da gitti. Oğlum oh, daha yeniymiş lan. Oo tane. O ne? Tane. Burayı kim toparlayacak? Vallahi ben de merak ettim. Bak adamı atıyor tamam, bak. Yapma, yapma! biz be. Bu neymiş lan? Hoparlör. O kadar bu. Bu ne Arkadaşlar masayı kırarsak beş bin lira ödüğümüz vardı. Hadi hep beraber herkes bir yerden girse. Ama bu yasak mı? Kim yasak böyle çekiş? Adam. Beyler ben bunu törelim. Sopayla imkansız onu anca çekişle. Oğlum onlar hala boya çıkıyorlar. Arkadaşlar bu arada şunu belirtelim de Normalde bu kadar fazla eşya olmuyor. Zaten gerek yok aşırı yoruldum. Ben sakinleşeli bir 20 dakika oldu. Şu an keyfi kırıyorum. Burası bizi özel tasarladı ama siz geldiğinizde de sinirinizi atarsınız. Gelince şaşırmayın yani. Beylik düzündeyiz, öfke odasındayız. Beylik düzünde. <laughs> <Gelin bakarlar. gülüyor> <laughs> Usta yaparım. <gülüyor> <gülüyor> Ya mutluk. Parmaklarım acıdı ya. <laughs> o kadar da değil ama dur bekle. Şu an var ya gidip uyumak istiyorum. O derece uzun sakinleşti. <laughs> ben de şöyle bir tane cam çıkarttım. Şu kadar cam çıkarttım. Terlikten. Terlik terli. terli. terli hiç mu? Yani terlik derinde tabii ki de olur. Ya ay a**koyim ya. Tabii ki de. Ya, ya oğlum, bir, oğlum terliği çıkarıp girseydin ya. Anasını s**t. Ben yağmur mı deli sen? Durun <laughs> Allah sabıka zeval vermesin. Bir de kılıç olduğunu düşün. O ne? O ne? Aa, aa. Vur onu da. Vur ya. ya. Kendini soktur, kendini soktur. De... Şimdi arkadaşlar kafamız var. Bakalım koşun geçiyor mu? Papsi mobaydılarcılak yüzge. <laughs> gördüğünüz gibi yan oldu. E diğer der. Kanka delemiyorsun. Ya am mermi mi atıyorum sanki? Ya bekle durun şu an. Oh! Beyler. Çocuk evet. musunuz oğlum? Evet. Tam çıkacağım eve gidip yatacağım yeni sinirleniyorum. Bunda. <laughs> Bu ne lan az önce? Kasa var şurada kasa. <laughs> gerçekten, gerçekten, gerçekten. Buradan hiçbir şey canlı çıkmayacak. Tekno Park kanalından herkese selam. Ben Recep Baltaş. <laughs> İmparator. Adam evvel... <'a> <laughs> Sevda başka. Oyun konusu olay bir <laughs> Beni buradan kurtar tanrım. Şu an içeriye bir bakın arkadaşlar. Burası bizim eserimiz girdiğimizde derli toplu düzenli bir yerde Oğlum bir şey söyleyeceğim buranın harbi toparlanmaz işte İşte ekmek parası Görüyorsunuz değil mi? Vallahi biz boşuna bu ekibi yetişmek istemiyoruz Bak girdiğiniz her yeri bu hale çeviriyorsun Ama Ekmek parası Aynen. Gördüğünüz gibi yani bu hale getirdik ama kızamıyorum ekibe çok rahatladım. Pamuk gibi oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. de daha fazla böyle video için kanal abone olup video beğenmeyi ve onlarda belirtmeyi unutmayın. TikTok'ta orada burada gördük çok merak etti. Açıkçası ben gelirken biraz dedim ki fıs. ne hissedeceğim? Abi yoguyor. Yogarken içinde tüm öfkeni atıyorsun ve huzurla buluşuyorsun. Dışarıda öyle it kopuk gibi telefon kıracağını cebine zarar vereceğini yani gel burayı parçalı çıkar. Umarım siz de bizim gibi keyif alıp rahatlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın diğer videolarda görüşmek üzere. Vay, bay bay Oğlum şuna fiyatını söyleyin. Ne kadar lan burası? Alo. Kaç paradır ya bura? Aman okuyum çok Kaç içim para kaldı ya. Kardeşi. Hamza'ya sorayım mı? Sorsana ya valla merak ettim ya. Dur bakayım. Of <laughs> oh, 800 liralık yemek de söyledim enayi. Afiyet olsun canlarım. Vallahi. Eyvallah enayim, dostum. Enayim vallahi. Bak burada ne var? Hop. Vursana <laughs> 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 şunun kafasına bir tane. Ne <laughs> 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 ah, <laughs> zımayacağım artık. Hop. Atma <laughs> annem. Aşmayın o dozu. Yarrağının <laughs> kapalı. Amanı siktiğimi merkezim. Ben de insan